Kalk bakalım oradan Elif. Kalk kalk kalk, şey olma. Kalk, şey olma. Ne? Aldım.
Gel tatlım.
Yoğurt mu açıldı kız yoksa?
Yengenin karşısına git.
Evet arkadaşlar, patlıcanları da közlemeye koyduk. Şimdi ateş var ama patlıcanın şeyi olduğu için ateşin olmasına sorun yok arkadaşlar. Patlıcanları közleyeceğiz. Sonra tabii ki etleri şey yapacağız. Can. Al. Al kızım. Nereye gidiyorsun? Elif, patlıcanları közledik Elif. Allah. Aha. Sevamımız orada. Patlıcanlarımız burada. <laughs> Sen biraz mangaldan uzak değil misin kızım? Gel mangala yaklaş ile yapalım. Şimdi sana patlıcan közlemesi mi yapıyoruz? Ha? Patlıcan seviyor musun? Mangalda patlıcan közlemesi. Çevirelim bakalım patlıcanlarımızı. Hop. Daha bunların olmasına var arkadaşlar. Şimdi patlıcanları da közleyelim şöyle. Patlıcanlar yoğurt, sarımsakla çok güzel oluyorlar yani. Hop çıktı.